Profesyonel gayrimenkul danışmanı Cihan Çaylan'dan üç artı bir ebeveyn banyolu giyinme odalı sıfır daire. Site içerisindeyiz. Kapalı havuzlu, açık kapalı otoparklı site içerisindeyiz. Dairemiz son sistem malzemelerle inşa edilmiş durumda. Birinci sınıf işçilik ve malzeme var. Dairemiz üç bloklu bir site içerisindedir. İskanlıdır, iskanı vardır. Dairemiz yatak odasındayız şu an. Dairemizin giyinme odası, ebeveyn banyosu. Çamaşır makinesi bölümü burada olacak. Bu bölüm giyinme odası. Yatak odasının olduğu bölüm. Yatak odasına isterseniz bir gardırop da ekstradan koyabilirsiniz. Alan olarak büyük. Devam ediyorum. Burada tekli tuvaletimiz var. Hemen yanında banyomuz, tuvalet, ortak kullanım banyosu. Burada bir odamız var. Balkonumuz, balkonumuz L şeklinde kısmen. Şu şekilde göstereyim. Oval bir balkonumuz var. Böyle. Bu taraf e, salondan giriş. Mutfağın dair kendi balkonu var. Burası oturma odası olarak düşünülürse salonumuz da burada. Burada bir oda. Burada da yatak odası var. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Vestiyeri dahi olan güzel şık bir daire.